Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Etli çiğ köfte nasıl yapılır onunla ilgili bir video hazırladım. Etli çiğ köfte yapımında öyle bir malzeme kullanıyorlar ki görünce sizler de şaşıracaksınız. Eğer sizler de etli çiğ köftenin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hep beraber lezzetli bir etli çiğ köfte nasıl yapılıyor onu görelim.
O hastane paket yapıyor.
Evet tamam. Ya ben şey yeter, yeter.
Tamam. Saniye, Mehmet Bey.
Domates atıyoruz değil mi başkanım?
Attım onu ya. Bakıyorum sen. Çok istiyor ben. Bu şeyler. Ben daha domates.
Karabiber. Evet. İki üç kilo domates al. Şey, patlıcan al.
Ben kahraman. Etrafında baklava var, bir de kabak tatlısı var. Kaymak. Hanımefendi bir tane çay var.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer sizler de videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı ve videomuzun hakkında yorum yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Denizli'den herkese selamlar.